Merhaba, bu videomuzda enerji alanımızın temizliği için meditasyon yapacağız. Bu meditasyonu aslında daha çok bizim kendi irademizle alanımıza dahil ettiğimiz enerjisel formları ve bilinçleri serbest bırakmak için yapacağız. Bu konuyu ben daha önce bağımlılıklarda fark etmiştim ve bunu da anlatmıştım. Ben bazen bir şeyleri anlatırken ifadede tam net olamayabiliyorum ve orada yanlış anlaşılabiliyor. Şimdi varoluştaki ya da şu an bizim dünyamızda var olan her bilincin, her kavramın aslında bir bilinci var ve bu bilincin de bağlı olduğu çeşitli enerjisel formlar var. Bu enerjisel formların bir kısmı kendi isteğiyle orada bulunuyor, bir kısmı da oraya hizmet etmek zorunda kalıyor. Biz o hizmet etmek zorunda kalan varlıklarla sebebi ne olursa olsun çeşitli sebeplerle bağ kurduysak kendi alanımızdaki bu bağları arındırmak ve o ruhsal varlıkları kendi tekamülleri için serbest bırakmak için yapıyoruz. Her düşüncemizin bağlı olduğu bir bilinç var ve bu bilinçlerle bağlantılı enerjisel formlarda olabilir. Yani bütün her şeydeki enerjisel bağlantıyı bilmiyorum. Öyle bir iddiam yok ya da bunu kesin <laughs> yaparsanız bu böyle olur falan tarzında söyleyebileceğim bir şey yok ama işte çeşitli enerjisel formları biz insan olduğumuz için özgür irademizle kendi alanımızda tutabiliyoruz. Bunun sebebi de yalnızlık korkumuzdan kaynaklanıyor. Yani kendimizi yalnız hissetmemek adına, aslında zaten yalnız değiliz de işte yaratıcıyla bağımız zayıfladığında biz yaratıcının bize hizmet etmesi için göndermiş olduğu ruhsal varlıkları da algılayamıyoruz. Her birimizin koruyucu meleği var. İşte o koruyucu melekleri algılayamıyoruz. Algılayamadığımız için de bir yalnızlık illüzyonu içerisine düşebiliyoruz. İşte o durumlarda herhangi bir şeyle bağ kurup o alandaki enerjisel varlıkları alanımıza davet ediyoruz ve onları sonrasında kendimizi yalnız hissetmemek için bırakmıyoruz. Ve bu enerjisel formların bir kısmı gerçekten o bilince hizmet etmek istediği için değil, köleleştirilip o bilince hizmet etmek zorunda bırakıldığı için. Tabii ki bunlar pozitif şeyler <laughs> değil. Pozitif olan bir şeyde zorunluluk yok. Daha çok insanlığın hani kuşkusunu, vesvesesini arttıran karanlık, negatif ya da tekamülsüz programlar olmuş oluyor. İşte o bilinçlerle bağ kurmuş olan Ya da şöyle söyleyeyim, o bilince hizmet etmesi için çeşitli enerjisel varlıklar köleleştiriliyor. Ve biz de o köleleşmiş olan formları alanımızda tutuyoruz. İnsan olduğumuz için özgür irademizle onu alanımızda tutma hakkımız var. Bu ama ilahi olan hoş bir durum değil. <laughs> Yani pozitif, birbirimize hizmet eden, tekamül eden bir tarafı yok. Ha, belki şöyle bir şey yapılabilir, o konuyu bilmiyorum. Siz kendi alanınızda bulunan köleleşmiş varlıklara belki kendi tekamül yolculuğunuzu açabilirsiniz. Burada ne kadar ilahi olarak ona açılması gerekiyordur, ne kadarının açılmaması gerekiyordur orayı bilmiyorum. Bence en güzeli biz her şeyi Başmelek Metatron'a <laughs> teslim edelim. Başmelek Metatron alanımızdaki enerjisel formları alıp onların ilahi boyutu neresiyse oraya götürebilir. Şimdi meditasyonumuza başlayalım. Dışarıdayım. O yüzden dış sesler gelebilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım <laughs> baştan. Yani dışarıdan ses geldi videonun altına sonra yorum yazmayın, yapacak bir şey yok. Rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Baş melek Metatron'un ve bu alanın ilahi olarak temizliği için yaratıcının uygun gördüğü nötr, pozitif ve aydınlık ruhsal varlıkların alanınıza gelmesine izin verin. Şu an alanınızda bulunan, hiç farkında olmadığınız ya da zihin boyutunuzla bağ kurmuş, hiç farkında olmadığınız enerjisel varlıkların alanınızda bulunma sebebi neyse, bu sebebin ilahi olarak Baş Melek Azrail tarafından arındırılıp şifalandırılmasına izin verin. Baş Melek Azrail'in sizin alanınıza bağ kurmuş, köleleşmiş enerjisel formların alanınızda bulunma sebebi neyse, bu sebebi sizin için ve alanınızda bulunan hak eden ruhsal varlıklar için, enerjisel varlıklar için Baş Melek Azrail'in arındırıp şifalandırmasına izin verin.
Herhangi bir bağımlılık maddesi aracılığıyla ya da herhangi bir bağımlılık davranışı aracılığıyla ya da farklı bir sebeple herhangi bir bilincin alanında bulunan enerjisel formla bağ kurdunuzsa, şimdi alanınızda bağ kurmuş olduğunuz bu varlıkların hepsini kendi tekamüllerini ilahi olarak gerçekleştirebilmesi için Baş Melek Metatron'a teslim edin. Baş Melek Mikail'in sizin enerji alanınızı ve sizden ayrılacak enerjisel varlıkların alanını yaratıcının izniyle ilahi korumaya almasına izin verin. Alanınıza ilahi adalet görevlilerinin dahil olmasına izin verin. İlahi adalet görevlilerinin sizin alanınızda ve sizin bağ kurmuş olduğunuz enerjisel varlıkların alanında ilahi adalet korumasını gerçekleştirmesine izin verin. Şu an alanınızda bulunan tüm illüzyonun Baş Melek Zadkiel tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. İlahi olarak alanınızdan özgürleşmesi gereken enerjisel varlıkları alanınızda tutmanıza neden olan tüm illüzyonları Baş Melek Zadkiel'in alanınızdan temizlemesine izin verin. Baş Melek Zadkiel'in enerji alanınızı saflaştırmasına izin verin. Baş Melek Zadkiel'in kendi ruhsal olarak alanınızda bulunan, size yaratıcının izniyle hizmet etmesi uygun olan enerjisel ruhsal varlıkları hissetmenizi engelleyen, alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi, kendi varlığınızı kabullenmenizi engelleyen her şeyi Baş Melek Zadkiel'in alanınızdan temizlemesine izin verin. Baş Melek Cebrail'in yalnızlıkla ilgili alanınızda var olan, hakikat olmayan her şeyi alanınızdan temizlemesine izin verin.
Sizin alanınıza yönlendirilmiş, sizi koruması için bulunan enerjisel varlıkların ilahi olarak alanınızda bulunması uygun değilse, Başmelek Metatron'un bu formları da alanınızdan temizlemesine izin verin. Yaratıcının ilahi korumasının Başmelek Mikail tarafından hak ettiğiniz şekilde alanınızda aktive edilmesine izin verin. Eğer bu varlıklar sizin alanınıza herhangi bir bağımlılık maddesi ya da bağımlılık programından dolayı dahil oluyorsa, siz o bağımlılıktan henüz özgürleşmediyseniz, bağımlılık alanınızı kullanmaya devam ettiğiniz sürece alanınıza dahil olan enerjisel varlıklarında Baş Melek Metatron tarafından alanınızdan temizlenmesine anda izin verin. Baş Melek Metatron'un gelecek düzeyde alanınızda gerçekleştirmesi gereken arınma programını anda alanınızda aktif hale getirip alanınızdan temizlenmesi gereken her enerjisel varlığı anda alanınızdan temizleyip ait olduğu boyuta ilahi yasalara göre götürmesine izin verin. Baş Melek Metatron'un bağımlılık programı dışında alanınıza dahil olan enerjisel formlar varsa, bu formların gelecekte alanınıza dahil olma sebeplerini var ettiğinizde, onunla ilgili bir eylem yaptığınızda, Baş Melek Metatron'un gelecekte bu alandaki, sizin alanınızdaki enerjisel varlıkları da anda alanınızdan alıp ilahi olarak taşıması gereken boyuta taşımasına izin verin. Baş Melek Metatron'un kullanmış olduğunuz araçlar alanına dahil olmuş enerjisel formlar varsa, bu enerjisel formları da siz o aracın yanında olduğunuz ya da o aracı kullandığınız esnada anda ilahi yasalara göre alandan temizlemesine izin verin. Tekamül ile ilgili alanınızda var olan tüm illüzyonları Baş Melek Cebrail'in alanınızdan temizleyip, varoluştaki her şeyin hakikatinde var olan tekamül bilgisinden bilmeniz gerekenleri alanınızda aktive etmesine izin verin.
Baş melek Metatron'un bu zamana kadar herhangi bir insanın, herhangi bir yaratılmışın tekamülünü geciktirdiyseniz siz yapmış olduğunuz özgür irade seçimiyle, bu programın da yönlendirmiş olduğunuz tüm yaratılmışların alanından ilahi yasalara göre arındırılmasına izin verin. Alanınızda bulunan tüm ruhsal varlıkların ilahi olarak alanınızdan temizlemesi gereken her şeyi tüm varoluşunuzun enerji alanından ilahi yasalara göre çok boyutlu arındırmasına izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin. Eğer bitkilerin ya da hayvanların ruh parçasını alanınıza aldınızsa ve bu ruh parçasını alanınıza almanız ilahi olarak uygun değilse, hayvanların ve bitkilerin sizin alanınızda bulunan tüm ruh parçalarını da Baş Melek Azrail'in alanınızdan alıp tüm ruhlara iade etmesine izin verin. Baş Melek Ariel'in şu andan itibaren hayvanlarla ve bitkilerle iletişim ve etkileşiminiz esnasında sadece sevginin, aşkın paylaşım programını alanınızda aktif hale getirmesine, bilerek ya da bilmeyerek herhangi bir şekilde bitkilerden, hayvanlardan ya da kristallerden, minerallerden enerji çalma programının Baş Melek Ariel tarafından alanınızda yenilenmemek üzere iptal edilmesine izin verin. Doğanın ruhundan herhangi bir parçayı çaldıysanız, şimdi Baş Melek Azrail'in doğanın ruhunu da alanınızdan alıp doğaya iade etmesine izin verin. Hava, su, ateş, toprak ve eter elementlerinin ruhlarını eğer çaldınızsa ya da aldınızsa ve bunların sizin alanınızda bulunması ilahi olarak uygun değilse, Baş Melek Azrail'in bu elementlere ait ruhları alanınızdan alıp her bir elementi iade etmesine izin verin.
Baş melek Azrail'in yaşam enerjinizi saflaştırıp ilahi korumaya almasına izin verin. Enerjinizin saflaşmasına, bilincinizin saflaşmasına izin verin. Herhangi bir ritüelle bilerek ya da bilmeyerek alanınıza herhangi bir enerjisel varlığı mahkum ettinizse, onu size bağımlı kıldınızsa ve bu ilahi olarak uygun olmayan bir işlemse, Başmelek Metatron'un yapmış olduğunuz bu işlemi iptal edip, alanınızdaki enerjisel varlıkları sizden özgürleştirmesine izin verin. Başmelek Metatron'un bilincinizi saflaştırmasına izin verin. Başmelek Ariel'in doğayla ve dünyayla iletişiminizin saf aşkla olmasını engelleyen alanınızdaki her türlü illüzyon bilgiyi Başmelek Ariel'in alanınızdan temizlemesine izin verin. Bilimin alanından çalmış olduğunuz bilime ait enerjisel formlar alanınızda bulunuyorsa, şimdi bu enerjisel formların da Başmelek Cebrail tarafından alanınızdan alınıp bilime iade edilmesine izin verin. İlim, bilim, din ve spiritüellik aracılığıyla alanınıza hapsettiğiniz ya da kendinize bağımlı kıldığınız her türlü enerjisel formları Başmelek Mikail'in, Başmelek Azrail'in, Başmelek İsrafil'in alanınızdan alıp her birini ait olduğu alana iade etmesine izin verin. Bilgi paylaşım alanınızın saflaşmasına izin verin. Enerjinizin saflaşmasına izin verin. Doğaya ait olanı iade etmenizi engelleyen, ilahi olarak alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyin alanınızdan temizlenmesine izin verin. Gevşeyin, rahatlayın, frekansınızın saflaşmasına izin verin.
Tüm baş meleklerin şu an enerji alanınızda bulunan ilahi olarak özgürleştirilmesi gereken her enerji formunu, her ruh parçasını alanınızdan temizlemesine izin verin. Baş melek Mikail'in enerji alanınızı fiziksel bedeninizde merkezlemesine izin verin. Baş melek Mikail'in ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizi birbiriyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Derin bir nefes alıp verin. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Bedeninizin farkında olun. Derin bir nefes alıp gözlerinizi açabilirsiniz.